Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Son dakika bir gelişme var. Karayollarında çalışan işçi arkadaşların problemleri devam ediyor. Karayollarında en büyük problemlerden biri skala arkadaşlar. Skala nedir? En eski kadrolu işçiler en güzel maaşı alırken bir sonraki ortadaki işçiler bir tık daha iyi alırken üçüncü sonda taşeron işçiler daha düşük maaş alıyor. Aynı işi yapıp da 3 farklı maaş olayı var maalesef karayollarında arkadaşlar. Bu duruma MHP Balıkesir Milletvekili İsmail Ok, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dün arkadaşlar soru önergesi verdi. Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'na tarafından yazılı olarak cevaplandırmasını saygıyla arz ederim diyor. Umarız karayollarında bu maaş problemleri bir an önce hallolur. Biz de arkadaşlar karayolu işçi arkadaşlar sizler adına videolar üretmeye, sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Sizden tek isteğimiz abone olup bildirim zilini açınız arkadaşlar. Bildirim zilini açmasanız bile abone olun. En azından sayımızı yükseltin arkadaşlar. Birlikten güç doğar. Karayollarında taşeron işçi arkadaşlarının da sorunlarını biliyoruz. Kadro alamadınız. Asgari ücrette devam ediyorsunuz. Kadronuz yok. Şirkette devam ediyorsunuz. Sizler adına da videolar üretmeye devam edeceğiz. Gelin soru önergesine bakalım. Karayolları Genel Müdürlüğü ve Genel Müdürlüğe bağlı bölge müdürlüklerinde aynı işi yapmalarına rağmen iki farklı skala üzerinde ücretlendirme yapıldığı bilinmektedir. 19. dönem toplu iş sözleşmesine göre 2005 tarihi öncesi işe girenler ile 2005 yılı tarihi sonrası işe girenler arasında ciddi ücret farkları bulunmaktadır. Bunu biz bir yaklaşık hafızam beni yanıltmıyorsa 2 ya da 3 ay önce yine videolaştırmıştık. Çok farklı maaşlar var aynı işi yapmalarına rağmen işçi arkadaşlar. Aynı işi yapan kişilerin aynı kurumda farklı skalalar üzerinden ücretlendirmeleri de anayasamızın eşitlik ilkesine aykırıdır. Bu kapsamda Karayolları Genel Müdürlüğü ve Genel Müdürlüğe bağlı bölge müdürlüklerinde çalışan işçilerin arasındaki bu adaletsiz, adaletsiz ücretlendirmeyi ortadan kaldıracak bir çalışmanız var mı? Veya varsa bu çalışmalar nelerdir diye soru önergesi sormuş Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu arkadaşlar. Dün itibariyle bu soru önergesine cevap geldiği anda videolaştıracağız. Bilginiz olsun. Umarız bu problemler bir an önce hallolur. Taşeron işçi olarak çalışan, karayollarında çalışan işçi arkadaşlar sizler adına videolar üretmeye ve farklı skalaların problemleri bitene kadar videolar üretmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Abone olup bildirim zilini açınız. Arkanıza yaslanınız, bizden videoları bekleyiniz diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.